Her köyün bir efsanesi vardır ama bu köy gelinini gölgelere vermişti. Düğün gecesi kaybolan bir kız yıllar sonra rüyalarına dönüyor. Her rüya aynı kelimeyle bitiyor. Benimle gel. Ay ışığında parlayan siyah bir duvak, kuyunun dibinde yankılanan bir dua ve iki kader. Biri ışığın, diğeri gölgenin gelini. Rüzgar kesilir, tek bir fısıltı duyulur. Düğün bitmedi. Köyün üzerinde dolunay yükselirken rüzgar, söğüt ağaçlarının dallarını hışırdatıyordu. O gece köyde büyük bir düğün vardı. Herkes meydanda mum ışıklarıyla süslenmiş sofraların etrafında toplanmıştı. Davul sesleri dağlara kadar yankılanıyor, kadınlar gülüyor, çocuklar koşuyordu. Gelin, Elif adında genç bir kızdı. Beyaz değil, siyaha yakın bir gelinlik giymişti. Köyde herkes bu renge şaşırmıştı. Ama o, "Bu gece yıldızlar siyah giyinsin istedim" demişti gülümseyerek. Kimse anlam verememişti. Düğün ilerledikçe Elif'in yüzündeki neşeli ifade yerini dalgınlığa bıraktı. Sanki bir şeyi bekliyordu. Gözleri sık sık dağın yamacındaki eski mezarlığa kayıyordu. Rüzgar yön değiştirince uzaklardan bir fısıltı geldi. O kadar hafifti ki davulun gürültüsü arasında bile duyulabiliyordu. "Gel, benimle gel." Elif irkildi. Kendi adını duyar gibi olmuştu ama kimse fark etmedi. Gece ilerledikçe hava soğudu. Ay bulutların arasına gizlendi. Düğün kalabalığı azalmaya başladığında Elif sessizce yerinden kalktı. Hiç kimseye bir şey demeden süslenmiş saçlarının arasındaki duvağı düzeltti ve köyün dışına yürüdü. Yol mezarlığa doğru kıvrılıyordu. Toprak nemliydi, ayak sesleri duyulmuyordu. Sadece rüzgarın taşıdığı fısıltılar. "Elif, beni bekletme." Elif'in gözleri karardı. Sanki bir güç onu yönlendiriyordu. Bir an arkasına baktı, köyün ışıkları çok uzakta kalmıştı. Artık sadece ayın silik ışığı vardı. Mezarlığın girişine vardığında taşların arasında bir gölge hareket etti. İnce, uzun bir silüet. Ne tamamen insana benziyordu ne de tamamen karanlığa. Elif korkmadı. Sadece içgüdüsel olarak adımlarını yavaşlattı. O gölge başını eğdi. Sonra su gibi dağıldı ve bir fısıltı daha geldi. "Söz verdin." Elif'in aklı bulanmıştı. Ne zaman, neye söz verdiğini hatırlamıyordu. Ama kalbinin derinlerinde bir yankı vardı. Çocukken duyduğu bir masal. Annesi anlatırdı. Bazı kızlar doğarken bir cinin gözüne görünür. O cin onların kaderini mühürler ve düğün gecesi gelip hakkını ister. Elif o masalı hep gülerek dinlemişti. Ama şimdi masalın tam ortasındaydı. Birden ay tekrar bulutların arasından çıktı. Mezarlığın ortasında bir su kuyusu göründü. Oysa köyde kimse orada kuyu olduğunu bilmezdi.
Elif yaklaşırken suyun yüzeyi kıpırdadı. Sanki biri aşağıdan nefes alıyordu. Rüzgar durdu, fısıltı kesildi, sonra bir ses, bu kez açık, net ve yakın. "Artık benim gelinimsin." Elif çığlık atamadı. Vücudu sanki taş kesilmişti. Bir güç onu suya doğru çekti. Duvağı rüzgarda savruldu. Bir an havada asılı kaldı ve sonra suyun içine düştü. O gece sabaha kadar köyde kimse uyuyamadı. Rüzgar çatıları sarsıyor, köpekler uluyordu. Sabah olduğunda kuyunun başında sadece siyah bir duvak bulundu. Elif yoktu. Köylüler günlerce aradı ama izine rastlanmadı. Sanki toprak onu yutmuştu. Zamanla herkes cin aldı demeye başladı. Ve o günden sonra köyde hiç kimse gece düğün yapmadı. Ama bazı geceler ay dolunayken köyün dışındaki o yoldan ince bir şarkı duyulur. "Benimle gel." Ve o sesi duyanlar ertesi sabah uyandıklarında rüyalarında siyah bir gelinlik görür. Her rüya aynı kelimeyle biter. "Benimle gel." Elif'in kayboluşundan sonra köyün üstüne bir sessizlik çökmüştü. Geceleri rüzgar bile esmiyor, kuşlar bile ötmez olmuştu. Köylüler o kuyunun başından uzak duruyor, çocuklara oraya yaklaşmamaları için yemin ettiriyordu. Ama söylentiler bitmiyordu. Kimine göre Elif kaçmıştı, kimine göre bir cin padişahı tarafından alınmıştı. Zehra nine köyün en yaşlı kadını her defasında aynı şeyi söylerdi. Cin sözünü unutanı alır, Elif söz vermişti. Köyde herkes o sözü merak ediyordu ama kimse cesaret edip sormuyordu. Zaman geçti. Aylar sonra köyün gençlerinden biri Emir, gece yarısı çobanlık yaparken bir ışık gördü. Işık, Elif'in kaybolduğu mezarlığın oradan geliyordu. Gözlerini ovuşturdu, tekrar baktı, ışık bir anda sönüp yandı. Sanki bir kandil rüzgarda titriyordu. Emir dayanamayıp oraya gitti. Adımlarını sessizce attı, taşlara basmamaya çalıştı. Mezarlığın kenarında durmuştu ki toprağın altından bir melodi yükseldi. Bir düğün şarkısına benziyordu. Kadın sesleri, def sesleri ama çok uzaktan, derinlerden geliyordu. Sonra bir an sessizlik oldu. Bir fısıltı duydu. "Benle gel." O an yüreği sıkıştı. Bir anda Elif'in yüzü gözünün önüne geldi. Sonra karanlığın içinde bir gölge belirdi. Bir gelin ama yüzü tamamen örtülüyordu. Siyah duvarın altında sadece solgun elleri görünüyordu. Elif'ti bu ama farklıydı. Yüzünü göremese de hissediyordu. Gelin yavaşça ona yaklaştı. Emir geri adım attı ama ayakları sanki toprağa yapışmıştı. Gelin hafif bir sesle konuştu. "Köyde kimse beni hatırlamıyor ama düğün hala devam ediyor."
Rüzgarın yönü değişti. Birden mezarlığın ortasında bir ışık daha belirdi. Toprak titredi, yer yarılır gibi oldu. Işığın içinden sesler yükseldi. Kahkahalar, dualar, ağlamalar. Ve bir an bir köy düğünü sahnesi canlandı. Ama her şey siyah beyazdı. İnsanlar dans ediyor ama yüzleri yoktu. Sadece gölgeler. Gölgelerin düğünüydü bu. Elif o gölgelerin arasında yürüyordu. Gözleri boşluğa bakıyor ama her adımı yankı bırakıyordu. Elinde tuttuğu siyah buket solmuştu ama yaprakları havada dönüyordu. Emir bağırmak istedi ama sesi çıkmadı. Sadece dua etmeye çalıştı. O an Elif başını kaldırdı ve doğrudan ona baktı. "Neden dua ediyorsun Emir? Benim düğünümde söylenen dualar yankı yapar. Beni değil, seni çağırır." Emir'in kalbi hızla atıyordu. Bir adım geri attı. Ama arkasında artık yol yoktu. Toprak kaymış, yerini sis kaplamıştı. Gelin ona bir adım daha yaklaştı. "Köyde kimse beni hatırlamıyor ama düğün hala devam ediyor." Rüzgarın yönü değişti. Birden mezarlığın ortasında bir ışık daha belirdi. Toprak titredi, yer yarılır gibi oldu. Işığın içinden sesler yükseldi. Kahkahalar, dualar, ağlamalar. Ve bir an bir köy düğünü sahnesi canlandı. Ama her şey siyah beyazdı. İnsanlar dans ediyor ama yüzleri yoktu. Sadece gölgeler. Gölgelerin düğünüydü bu. Elif o gölgelerin arasında yürüyordu. Gözleri boşluğa bakıyor ama her adımı yankı bırakıyordu. Elinde tuttuğu siyah buket solmuştu ama yaprakları havada dönüyordu. Emir bağırmak istedi ama sesi çıkmadı. Sadece dua etmeye çalıştı. O an Elif başını kaldırdı ve doğrudan ona baktı. "Neden dua ediyorsun Emir? Benim düğünümde söylenen dualar yankı yapar. Beni değil, seni çağırır." Emir'in kalbi hızla atıyordu. Bir adım geri attı. Ama arkasında artık yol yoktu. Toprak kaymış, yerini sis kaplamıştı. Gelin ona bir adım daha yaklaştı. "Burada herkes birini bekler. Ben seni bekliyordum." Bir anda def sesleri yeniden başladı. Ama bu kez sesler çok yakından geliyordu. Etrafında gölgeler dönmeye başladı. İnsan şekillerinde ama karanlıktan yapılmış gibiydiler. Gözleri yoktu ama hepsi Emir'e bakıyordu. Bir ses yankılandı. Gelin yeni damadını seçti. Emir yere diz çöktü. "Elif, ben istemedim" diye bağırdı. Ama sesi yankıya karıştı. Gelin elini uzattı. "O kuyu seni de gördü Emir, söz verildi." Bir anda her şey karardı. Köyün ışıkları aynı anda söndü ve o gece köyün dışındaki yolun kenarında yalnızca bir siyah papatya demeti bulundu. Sabah olduğunda Emir kaybolmuştu. Zehra ninenin sözleri yeniden yankılandı. Cin sözünü unutanı değil, çağrıyı duyanı alır. O günden sonra köyde kimse gece düğün yapmadı. Ama her dolunay gecesi mezarlığın orada bir ışık belirirdi ve o ışığın içinde siyah duvaklı bir gelin dans ederdi. Rüzgar estiğinde sesi duyulurdu. "Benle gel."
Sabah olduğunda köy, Emir'in de kaybolduğunu öğrendi.
Artık herkes korkuyla yaşıyordu. Kuyunun çevresine yaklaşan bile yoktu. Rüzgar bile o tarafa esmez olmuştu. Kadınlar dualar okuyor, çocuklar mezarlığın adını bile anmıyordu. Ama Zehra nine sessizdi. O gece evinin penceresinden dışarı bakarken mırıldandı, "Söz unutulunca gölgeler uyanır." Ertesi sabah köyün gençlerinden Zehra'nın torunu Aslı, ninesinin defterini buldu. Sarı sayfalar yılların kokusunu taşıyordu. İlk satırda bir cümle vardı. Her doğan çocuk bir gölgesiyle doğar. Ama bazı gölgeler insana değil, cinlere aittir. Aslı sayfaları çevirdikçe yazılar karanlıklaştı. Cinler aleminde bir padişah vardır diyordu. O padişah yeryüzünden bir gelin ister. Her yüzyılda bir, bir insan kızı onunla evlenmeye çağrılır. Aslı, kalemi titreyen birinin notlarını okuduğunu hissediyordu. Bazı satırlar kan lekesiyle bulanmıştı. Ve en sonunda bir isim: Elif. Aslı'nın kalbi hızlandı. Ninesi Elif'in hikayesini çok önceden biliyordu demek. Sayfanın kenarında eski bir tarih vardı. Elif doğduğu gece. O gece Zehra nine Elif'in beşiğine giden ilk kişiydi. Köyde o gece fırtına çıkmış, camlar kırılmış, ahırdaki hayvanlar delirmişti. Herkes cin geçti demişti. Ama kimse Elif'in kulağına fısıldanan o sözleri duymamıştı. Zehra nine hatırlıyordu o anı. Odanın içi soğumuş, beşiğin etrafında gölgeler dans etmişti. Kadın korkudan ayakta duramıyordu. Sonra bir ses duyuldu. İnce, yankısız bir ses. Bu çocuk bizimle doğdu. Onu bir gün alacağız. Düğün gecesi. Zehra nine o günden sonra Elif'in kaderini değiştirmeye çalıştı. Ama kader mühürlü bir kapı gibiydi. Ne kadar dua etse de, ne kadar muska yazsa da, Elif büyüdükçe gözlerinin derinliği değişti. Bazen sanki başka biri bakıyordu o gözlerden. Bir gün Elif 8 yaşındayken köyün deresi taşmıştı. Herkes panik içindeyken Elif suyun kenarına gitti. Suyun içinde bir yüz gördü. Kendi yüzü değildi. O yüz ona gülümsedi ve Elif suyun üstünde yankılanan o sesi duydu. Büyüyünce benimle evleneceksin. O an Elif gülmüştü. Bir çocuk masalı sanmıştı. Ama o sözü duyması onu mühürlemişti. Cin padişahının nişanıydı bu. Bir söz iki alem arasında bağ kurmuştu. Yıllar geçti. Elif genç bir kadın oldu. Köyün en yakışıklı delikanlısı Yusuf'la nişanlandı. Ama düğün hazırlıkları başladığında Elif'in rüyaları değişti. Her gece aynı sesi duymaya başladı. Söz verdin Elif, düğünümde siyah giyineceksin. İlk başta korktu, sonra unutmaya çalıştı. Ama düğün günü geldiğinde eline düşen tek gelinlik siyah renkteydi. Annesi başka bir elbise aradı ama bulamadı.
O sabah köydeki tüm kumaşlar inexplicable şekilde siyaha dönmüştü ve o gece Elif kayboldu. Aslı defteri kapattı. Elleri titriyordu. Demek bu yüzden kimse o geceyi anlatmıyor dedi. Pencereden dışarı baktı. Güneş batıyordu. Rüzgar yeniden o yönden esmeye başlamıştı. Mezarlığın oradan ince bir müzik sesi duyuldu. Zehra nine bastonuyla odaya girdi. "Defteri buldun değil mi?" dedi sessizce. Aslı başını salladı. "Bu laneti bitirmenin yolu nedir nine?" Zehra nine gözlerini kapadı. "Her söz bir mühürdür" dedi. "Ve mühür ancak gönüllü bir yeminle kapanır." Aslı'nın sesi titredi. "Yani birinin o gelinle evlenmesi mi gerekiyor?" Nine başını eğdi. "Ya da onun yerine gitmesi." O gece Aslı uyuyamadı. Pencerenin önünde otururken birden cam buğulandı. Buğunun üstünde bir cümle belirdi. "Benimle gel." O gece köyün üzerini kalın bir sis tabakası kapladı. Hiçbir fener yanmıyor, ne köpek havlıyordu, ne horoz ötüyordu. Sanki köy bir anda haritadan silinmiş gibiydi. Ama Aslı ninesinin sözlerini hatırlıyordu. Her söz bir kapıdır. Kapı rızayla açılır. Defteri eline aldı, sayfalar rüzgarla kendi kendine çevrilmeye başladı. Bir yerde durdu. Orada eski bir dua yazılıydı ama harfler değişikti. Sanki canlıymış gibi hareket ediyordu. Aslı o an içinde bir ses duydu. Okursan kapı açılır. Bir an tereddüt etti. Ama sonra köyde kaybolanların yüzleri gözünün önüme geldi. Elif, Emir. Onları geri getirmem gerek, dedi ve duayı okudu. O anda yer sallandı. Evdeki lambalar patladı, camlar çatladı. Bir uğultu yayıldı. Sanki toprağın altından yüzlerce fısıltı aynı anda konuşuyordu. Aslı gözlerini kapattı. Açtığında artık evinde değildi. Etraf karanlıktı. Gökyüzü yoktu, onun yerine dalgalanan bir perde vardı. Sanki suyun altındaymış gibi. Yerde beyaz taşlardan bir yol uzanıyordu. Uzakta ışıklar yanıp sönüyordu. Ama o ışıklar insani değildi. Mor, gümüş, bazen siyaha dönüyorlardı. Bir müzik duyuldu. Def sesine benzeyen ama daha derinden gelen bir ritim. Yavaş yavaş yürüdü. Yolun sonunda yüksek kemerli bir kapı vardı. Kapının üzerinde aynı sembol, üç iç içe geçmiş daire. Ve kapının iki yanında uzun boylu, yüzsüz varlıklar duruyordu. Ellerinde siyah meşaleler vardı ama ateşleri alev değil, duman gibiydi. Aslı yaklaşınca biri fısıldadı. Gelin geldi. Kapı açıldı. İçerisi dev bir salon gibiydi ama taşlardan değil, gölgelerden yapılmıştı. Her şey hareket ediyordu, duvarlar nefes alıyordu. Ortada siyah bir taht, tahtın önünde de bir nikah masası gibi bir masa vardı. Masada iki yüzük, biri insan eliyle yapılmış, diğeri simsiyah taşlardan. Bir ses yankılandı. Hem kadın hem erkekti. Gelini getirin. Gölgelerin arasından bir figür çıktı. Elif'ti. Ama gözleri artık insan gözü değildi. Derin, ışık yutan bir karanlıktı.
Duvağı yere kadar uzanıyordu. Adımları hiç ses çıkarmıyordu. Elinde solmuş bir buket vardı. Bir zamanlar beyaz olan çiçekler şimdi simsiyah parlıyordu. Aslı nefesini tuttu. "Elif" diye fısıldadı. Gelin başını çevirdi. Bir an sessizlik oldu. Sonra Elif konuştu. "Ben sözümü tuttum. Şimdi sıra sende." O an Aslı her şeyi anladı. Cinler bir sözle değil, bir isimle bağlanıyordu. Elif'in adı artık onların elindeydi. Onu kurtarmak için kendi adını vermesi gerekiyordu. Tahtın üzerindeki varlık konuştu. Sesi toprağın altından gelen bir uğultu gibiydi. "İnsanoğlu, gelini geri almak mı istiyorsun?" Aslı başını kaldırdı. "Evet." "O zaman senin gölgen bize ait olacak." Yerdeki gölgesi dalgalandı. Sanki bir el uzandı ve onu yakaladı. Acı hissetmedi ama içinin boşaldığını fark etti. Gölgesi ondan ayrıldı. Salonda dolaşmaya başladı. Bir süre sonra Elif'in gölgesiyle birleşti. Elif'in yüzü o an değişti. Gözleri yeniden insan gibi parladı. "Ben özgürüm," dedi fısıltıyla. Ama Aslı konuşamıyordu artık. Gölgesi olmadan nefes almak zorlaşıyordu. Elif ona sarıldı. "Benim yerime geçtin," dedi ağlayarak. Cin padişahı elini kaldırdı. "Düğün tamamlandı," dedi. Ve def sesleri bir kez daha yankılandı. Gölgeler dans etti, ışıklar döndü. Sonra her şey sessizleşti. Sadece bir cümle kaldı. Her düğün bir vedadır.
Işık söndüğünde Aslı kendini bambaşka bir yerde buldu. Ne yer vardı, ne gökyüzü. Sonsuz bir karanlığın içinde sanki sisle dolu bir suyun altında gibiydi. Yürümeye çalıştı ama adımları yere değmiyordu. Her adımı yankı bırakıyor, yankılar fısıltılara dönüşüyordu. Adını verdin, artık bizdensin. Ses her yerden geliyordu ama kaynağı yoktu. Etrafında karanlık figürler hareket ediyordu. Kimisi insana benziyordu, kimisi duman gibiydi. Aslı kalbini tuttu, gölgesi olmadan soğuk bir boşluk hissediyordu. "Ben ölmedim," dedi fısıltıyla. Ama cevap geldi. "Hayır, sadece unutuldun." Bir adım attı. Uzakta bir ışık hüzmesi gördü. Sanki gökyüzüne açılan bir delik gibiydi. Oradan yukarıya bir silüet çıkıyordu. Elif. Elif'in etrafında beyaz tüller dalgalanıyordu. Cinler geri çekiliyor, padişahın tahtı sönüyordu. Elif yukarıya her adım attığında Aslı biraz daha karanlığa gömülüyordu. Ama Elif durdu, geriye baktı. "Aslı!" diye bağırdı, sesi yankılandı. "Benim yerime geçme, ben yaşayamam bu şekilde." Aslı gülümsemeye çalıştı. "Sen zaten bana benziyorsun," dedi. "Birimiz ışıkta yaşar, birimiz gölgede. Dünya böyle dengede kalır." Elif gözyaşlarını tutamadı. Karanlıkla ışığın arasındaki sınırda diz çöktü. Bir dua mırıldandı. Ninesi Zehra'nın öğrettiği o eski dua. Işıkla gölge bir araya gelmesin. Gölge adını unutmasın.
O anda gökyüzünden beyaz bir ışık indi. Elif'in parmak uçlarıyla Aslı'nın elleri birbirine değdi. Ama o temas anında Aslı'nın bedeni duman gibi dağıldı. Işığa değil, karanlığa karıştı. Geriye sadece fısıltısı kaldı. "Benimle gelme artık, orada kal." Elif bir anda köy yolunda buldu. Güneş doğuyordu. Elbiseleri beyazdı. Rüzgar saçlarını savuruyordu. Kuyunun yanındaki taşlar yerindeydi ama su berraktı. Her şey sanki hiç yaşanmamış gibiydi. Ama suya baktığında derinlerden bir yüz gördü. Aslı'nın yüzü. Gülümsüyordu. Ve suyun yüzeyinde buhar gibi bir cümle belirdi. "Gölge kalırsa ışık parlar." Elif ağladı. Ellerini dua için kaldırdı ama kelimeler boğazında düğümlendi. Ninesinin sesi yankılandı zihninde. Bazı dualar sadece susarak okunur. O günden sonra Elif köyde sessiz bir hayat yaşamaya başladı. Kimse onun başına gelenleri bilmiyordu. Sadece Zehra nine onu görünce başını eğer, bir söz yerine getirildi derdi. Köy eski haline dönmüştü. Rüzgar yeniden esiyor, kuşlar ötüyordu. Ama her gece dolunay çıktığında kuyunun suyu siyaha dönüyordu. O an Elif penceresini kapatır, duvağını başına örterdi. Çünkü suyun içinden gelen ses hala aynıydı. "Ben buradayım, Aslı." Bir gece Elif dayanamadı. Kuyunun yanına gitti. Elini suya uzattı, yüzeyde bir dalgalanma oldu. Bir an kendi yansımasıyla Aslı'nınki birleşti. İki yüz birbirine baktı. Sonra bir ışık çizgisi geçti aralarından. Işıkla gölge bir daha birleşmeyecek. Elif gülümsedi. "Artık biliyorum" dedi. "Bazı düğümler birinin ölümüyle biter." Sabah olduğunda köylüler kuyunun etrafında iki duvak buldu. Biri beyaz, biri siyah. Ve o günden sonra o kuyuya bakan kimse kendi yansımasını göremez oldu. Sadece iki yüz görünürdü. Biri ışığın, biri gölgenin yüzü. Sabah güneşi köyün üstüne doğarken hava olağan dışı bir sessizlik taşıyordu. Ne horozlar ötmüş ne de köpekler havlamıştı. Köylüler evlerinden çıktığında kuyunun başında bir şey gördüler. Biri beyaz, diğeri siyah iki duvak yan yana duruyordu. Kimse dokunmaya cesaret edemedi. Sanki biri duvaklara dokunsa ikisinden biri kaybolacak gibiydi. Zehra nine yavaş adımlarla geldi, bastonuna dayanarak eğildi. Gözlerinden yaşlar süzülürken mırıldandı. Işık ve gölge sonunda barıştı. Köyde o gün kimse konuşmadı. Ama akşam olduğunda kuyunun çevresinde garip bir parıltı fark edildi. Su berraktı ama içinde iki yansıma vardı. Biri Elif'in yüzüydü, huzurlu, sakin, diğeri Aslı'nın, gülümsüyordu ama gözleri sonsuz bir derinliğe bakıyordu.
Rüzgar esmeye başlayınca suyun yüzeyinden ince bir melodi yükseldi. Düğün şarkısına benziyordu. Kadın sesleri, deflerin yankısı, uzaktan gelen fısıltılar. Köylüler o gece evlerine kapanıp dualar ettiler. Çünkü herkes aynı rüyayı görmüştü. İki gelin yan yana yürüyordu. Biri beyaz duvaklı, biri siyah. Ve ikisi de aynı cümleyi fısıldıyordu. Benimle gel. Günler geçti. Köyde hayat yavaş yavaş normale döndü. Ama kuyu artık kimsenin adını anmadığı bir yer oldu. Yalnızca çocuklar gizlice yaklaşır, suya bakar ve korkuyla geri kaçardı. Çünkü bazı geceler kuyunun içinden bir elin uzandığı söylenirdi. Sadece suyun yansımasında. Elif, köyün kenarındaki evde yaşamaya devam etti. Her sabah kuyunun yönüne doğru dua eder, sonra defteri eline alırdı. Zehra ninenin yazdığı o eski defter artık eksiksizdi. Son sayfada yeni bir satır belirmişti. Sanki görünmez bir el yazmış gibi. Bir düğün iki dünyayı birleştirdi. Bir söz iki kalbi ayırdı. Ama gölge ışığı korumak için kalır. Elif defteri kapattı. O günden sonra kimse onu köyde görmedi. Bazıları ise onun da gölgesine karıştığını söyledi. Bazıları ise kuyunun laneti bitti dedi. Ama köyün yaşlıları hala her dolunay gecesi sessiz kalır. Çünkü o gecelerde kuyu yeniden parlar. Bir gün köye gelen bir gezgin kadın kuyunun başında durdu. Suya baktı. Bir anlığına iki yansıma gördü. Biri siyah, biri beyaz. Sonra rüzgar esti. Kadın gülümsedi, fısıldadı. İki gelin hala birbirini bekliyor. Geriye sadece suyun sesi kaldı. Dalgaların arasında yankılanan o eski melodi, yıllardır bitmeyen bir düğünün parçası gibiydi. Kuyunun etrafındaki taşlara yosunlar tutundu ama duvaklar hiç solmadı. Renkleri değişmiyordu, birbirine karışmıyordu. Beyaz duvak ışığın, siyah duvak gölgenin sembolüydü artık. Yıllar sonra köyde çocuklar o efsaneyi anlatmaya başladı. Bir zamanlar iki gelin varmış. Biri cinlerle evlenmiş, diğeri onu kurtarmaya gitmiş. Ama sonunda ikisi de birbirinin kaderi olmuş. Ve o hikaye her anlatıldığında rüzgar bir anlığına değişirdi. Çünkü gölgelerin gelini hala oradaydı. Bir yanda ışık, bir yanda karanlık ve her dolunay gecesi kuyudan aynı fısıltı yükselirdi. Düğün bitmedi, benimle gel.